بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ أولئك هم الراشدون. صدق الله العظيم.
Şehadet parmakları inşallah. Şehadet parmakları kaldıralım inşallah. Allah sizden razı olsun. Allah razı olsun.
Eşsiz önder Muhammed Mustafa'ya, iki cihan serverine, gönüller sultanına, mazlumların umuduna selam olsun inşallah.
Allah adını zikredelim evvela, vacip oldu cümle işte her kula. Allah adını her kim ol evvel ana, her işi asan eder Allah ana. Allah adı olsa her işin önü, her gize biter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adını de müdam, Allah adıyla olur her iş tamam.
Xelqê Mekkê tev dihatin dawetê, hem nikaha wan birîn wê saetê. Barî nûr ser bû ku zava wê demê, da melek tesbîh Rebbê alemê.
Allah.
Pir bi qedrin ew li bare bi her du zat, lew ji wan çêbûye fexrê kaînat. Ew müşerref bûn bi nûra Ehmedî, dayê wan ew lew Xwedayê sermedî.
Allah.
Kim Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın peşine düşerse Sahip olduğu bütün hastalıklardan, özellikle manevi hastalıklardan tertemiz olacak ve kurtulacaktır. Eğer gittiğimiz yolda önümüzde Hazreti Peygamber Aleyhisselam yoksa kimin peşinden gittiğimizin hiçbir kıymeti yok. Ne yöne gittiğimizin, nasıl yaşadığımızın, kimi takip ettiğimizin hiçbir önemi yok. Çünkü Hazreti Muhammed'in olmadığı bütün yollar cehenneme çıkıyor arkadaşlar. Biz eğer cennete gitmek istiyorsak Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ı tanımak ve peşine düşmek zorundayız.
Verseler güneşi ayı, satmayız asla davayı, kabullendik bu davayı. Davamız İslam'dır bizim. Verseler güneşi ayı, satmayız asla davayı, kabullendik bu davayı. Davamız İslam'dır bizim. Dünya ve dünyalıklardan, yalan dolan sevdalardan, dünya ve dünyalıklardan, yalan dolan sevdalardan yüz çevirdik iman ile, yüz çevirdik sevdan ile, yüz çevirdik iman ile, yüz çevirdik sevdan ile. Hem önderdir hem rehberdir, hem önderdir hem rehberdir.
Toplumun değer yargıları alt üst olmuştur. Kardeşliğin yerini düşmanlık, ittifakın yerini düşmanlık ve barışın yerini savaş almıştır. Bizler kardeşiz. Bizler Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'de geçtiği şekliyle Ensar muhacir ilişkisindeki o kardeşliğin bir mirasçıyız bizler. Ve eğer bugün bu toplumumuzun maddi manevi bunalımların, krizlerin yaşanmasında bir problem varsa bunun yegane nedeni Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin önderliğinden, onun serverliğinden uzak durduğumuzdan dolayıdır.
Hay hay Peygambere hatem kiye, Roj roniya her derkiye, Hak rehberi alem kiye.